Evet. Belki bu operasyonların arkasındaki mekanizmayı, hani bu tabancayı nasıl kuruyorlar?
Evet.
Ondan biraz söz etmek lazım. Çünkü devam edip etmeyeceğini anlamak için bu işte kullandıkları yöntemleri biraz tanıyor olmak lazım. Aziz İhsan Aktaş isimli e, bir müteahhit iş insanı, kendilerinin iş insanı dedikleri, vaktiyle kendilerinin de çok iş yaptıkları ama çeşitli belediyelerle daha sonra da iş yapan, hatta bu işlerin birçoğunu AKP döneminden devralan bir kişinin itiraflarından yola çıkıyor operasyonlar.
Evet.
Aziz İhsan Aktaş, neredeyse tüm CHP'li belediyelere ilişkin bazı tırnak içinde kullanıyorum sözcüğü, itiraflarda bulunuyor. Bu itiraflar bu operasyonların dayanağı yapılıyor. O yüzden eğer Aziz İhsan Aktaş'ı bir operasyonlar silsilesinin koçbaşı olarak kullanmaya devam edeceklerse daha çok operasyon yapılır.
Hı.
Yani daha çok, bu arada İstanbul Başsavcılığı yapıyor bu operasyonları. Adana, Antalya ve e, Adıyaman'daki operasyonları da İstanbul Başsavcılığı yapıyor.
Adıyaman. Evet.
Aslında Ekrem İmamoğlu e, dosyasının bir uzantısı niteliğinde Beşiktaş, Şişli ve diğer ilçelerdekiler gibi bu da onların bir uzantısı niteliğinde. O yüzden devam etmesi için ellerinde malzeme var. İkincisi, sizin söylediğiniz şey önemli. 8 Temmuz günü, Salı günü e, iki muhalefetin yanında duran iki önemli kanal, televizyon kanalı Sözcü TV ve Halk TV'nin yayınları karartılacak.
Hı hı.
Bu kanallar sadece muhalefetin yanında olmakla değil, izlenme oranı açısından da dikkat çekici kanallar. Türkiye'de insanlar genel olarak pek televizyon ve haber seyretmiyorlar ama seyrettiklerinde de daha çok bu iki kanalı seyrediyorlar. Yani bu iki kanal muhalefetin bağımsız etkisinden daha geniş bir etkiye sahip insanlara ulaşmak açısından. Bunların karartıldığı koşullarda yapılacak. Belki başka internet sitelerine, gazetelere, YouTube yayınlarına, kanallarına başka engellemeler de çıkacaktır. Ama bu koşullara sahip olacağız önümüzdeki salıdan itibaren. Dolayısıyla salı sabahını da e, yeni operasyonların, aslında bunlara yeni demek de çok doğru değil. Ya bundan daha fazla ne olabilir? Evet, daha fazlası olabilir. Yani daha fazla yere girmek, daha fazla belediye başkanını gözaltına almak, belki başka kurumlara yönelmek, belediyeler dışındaki kurumlara da yönelmek. Demokratik kitle örgütlerine, sendikalara, mücadeleden yana olan, demokrasiden yana olan daha geniş kesimlere yönelmeyi seçebilir. E, O yüzden tüm araçlarını aynı anda kullandığı işte RTÜK'ü, RTÜK kanalıyla şeyleri kapatıyor, televizyon kanallarını. Savcılıkları, adliyeyi, bunlar aracılığıyla çeşitli operasyonlar, soruşturma dosyaları oluşturup çeşitli operasyonlar düzenliyor. İşte üst kurullar, adli makamlar aracılığıyla elindeki tüm imkanları kullanarak İletişim Başkanlığı'nı, kendi kanal, kendi medyasını, elindeki tüm imkanları kullanarak siyaset alanına dönük e, neredeyse bir darbe düzeneği kuruyorlar. Siyasete, muhalefete dönük bir darbe düzeneği kuruyorlar. Önümüzdeki hafta bunların devam etmesi çok olağan, mümkün. Ama buna karşı bir mücadele de olacaktır. Zaten sürecin gidişatını bu cüretle, iktidarın sahip olduğu bu cüretle buna karşı çıkanların göstereceği direnç arasındaki denge belirleyecek.